Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. iki Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi günü. Günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Bugünkü test sayısı üç yüz elli iki bin yüz altmış iki, vaka sayısı yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş üç, vefat sayısı iki yüz üç, iyileşen hasta sayısı yirmi iki bin yüz on. Aşılamada birinci doz uygulama elli üç milyon dokuz yüz doksan yedi bin dört yüz yirmi dokuz, ikinci doz uygulama kırk dört milyon dokuz yüz on bin üç yüz on bir, üçüncü doz uygulama elli, on milyon dört yüz altmış beş bin dört yüz beş. İlk on ilimiz Kırıkkale, Muğla, Amasya, Ordu, Eskişehir, Çanakkale, Edirne, Balıkesir, Burdur, Osmaniye mavi renkli. Son on ilimiz Şanlıurfa, Batman, Mardin, Diyarbakır, Muş, Bitlis, Siirt, Bingöl, Ağrı, kırmızı, Şırnak, turuncu renkli. Günlük vaka test vaka oranı ise yedi nokta doksan dört.